Elimizde bir adet marji olmakla birlikte arkadaşlar. Kas bakayım biraz. Kas biraz daha. Dur çok kastın, dur bakayım. Burası patlıyor. Burada bir patlak var. Dur rezil olmayalım, stoplasana aga.
Stoplasana.
Oysa bir şey yap. Devam ediyor muyuz? Ediyor mu devam?
Ediyor ediyor aga.
Devam.
Devam.
Dur bakayım diz şeyini ölçeyim. Burası da patlıyor bak, dizi de güzel çocuk. Hemen yan dönüyorsun kardeşim. Şu çantacıyı biraz dur, erotik şeyler. Burası da patlıyor, bu çocuk patlar böyle. Bak bir de buna, bu çok rahat. Etli etli. Dur. Görüyor musun? Patlıyor. Dur yandaki.
Malzemeden kaçmamışlar
Etli dolma gibi.
Yan, yandakiler,
tam değil mi?
Aga bana bak bana.
dur yandakiler sarmasın. Oğlum böyle sabit yapmayacaksın. İlk baş bakacaksın böyle, hissedeceksin nasıl.
Kandıra sandım.
Karstik yapısını hissedeceksin.
Oha!
Bak hissedeceksin, of bu bacak şöyle bir yapısını ölçtün. Ondan sonra yani hissediyorsun, olayı görüyorsun.
Ben yine düşeceğim ha.
Olmuyor. Parmaklar şöyle şöyle bir şey galiba şekil, değil
Bir kere.
Ya kendi kendine şekil alıyor benim, hissediyorum, ondan sonra vurunca kendiliğinden bir anda, çünkü sabitleyince olmaz.
mi?
Yüzeye göre değişiyor yani. İnsan, insanların başını çok şişirdik aga.
Oğlum ne erotik bir ses çıkıyor ya.
İnsanların başını çok şişirdik.
Oğlum çok erotik. Güle güle yap.